İnsana akıl vermiş, insana nefis vermiş, insana sayısız sonsuz nimetler bahşetmiştir. İnsana bahşetmiş olduğu nimetler içerisinde en büyüğü dindir. Dinler içerisinde de en mükemmel ki İslam'dır. Allahu Teala Azze ve Celle İslam dinini bütün dinlerden üstün kılmış, şerefli ve izzetli kılmıştır. İslam dini içerisinde, yani 124 bin peygamber içerisinde Allahu Teala Azze ve Celle Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi diğer peygamberlerden daha üstün tutmuştur. Ona birçok lütuf ve keremde bulunmuştur. Aynı şekilde Allahu Teala Azze ve Celle peygamberin ümmetine, yani biz Müslümanlara, Hazreti Muhammed'in ümmeti olanlara da birçok lütuf ve keremde bulunmuştur. Allahu Teala kulunu daha iyi tanıdığı için, insanı yaratan Allah olduğu için Allahu Teala kendi kulunun nerede hata yapacağını, nerede günah işleyeceğini, ne kadar unutkan olduğunu kulundan daha iyi bildiği için Allahu Teala Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini diğer ümmetlerden daha çok sevdiği için böyle geceleri lütfetmiştir. Allahu Teala Azze ve Celle her geceye bir kıymet ve değer vermiştir. Bakınız Kadir gecesini 1000 aydan daha hayırlı kılmıştır. Ramazan gecelerini diğer gecelerden daha hayırlı kılmıştır. Cuma gecesini diğer gecelerden, Cuma gününü diğer günlerden daha hayırlı kılmıştır. Bu münasebetle Allahu Teala'nın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine bahşetmiş olduğu çok güzel mübarek gün ve geceler vardır. Benim kullarım içerisinde Muhammedi olanlar, Müslüman olanlar yapmış oldukları işlerden, hatalardan, kötülüklerden, günahlardan tövbe etsinler. Dönsünler, yönelsinler. Alemlerin Rabbi olan, aziz ve celil olan Allahu Teala'nın şemsiyesi altında, Allahu Teala'nın göndermiş olduğu Kur'an'ın gölgesi altında bir araya gelip Allah'a tekrar kulluk etsinler ve o kulluk üzere Allahu Teala'nın huzuruna çıksınlar diye Allahu Teala Azze ve Celle böyle geceleri lütfetmiştir. Ey kulum, bak ben bahane peşindeyim, seni affedeceğim, yalnız işlerini bırak bana yönel. Tövbe et, bağışlama dile, af dile, rızık iste, Ben seni rızıklandıracağım, ben seni bağışlayacağım ve ben seni af edeceğim diyerek Allahu Teala Müslümanlara, ümmeti Muhammed'e bir bahane peşindedir. İşte biz Müslümanlar da bu bahaneden sırt çevirir, bu bahaneyi değerlendirmez, bu teklifi değerlendirmezsek kaybederiz. Yani vaktimizi boşuna harcamayalım. Nasıl ki paramızı boşuna harcadığımız zaman, boşuna dereye attığımız zaman su onu alıp götürüyorsa, o paranın bize bir faydası dokunmuyorsa, vaktimizi Allah'ın çizgisinde, peygamberin çizgisinde, İslam'ın çizgisinde, Müslümanlığın çizgisinde geçirmediğimiz zaman zarar edeceğiz ve zarar ettiğimiz zaman Allahu Teala'nın huzuruna boş bir şekilde çıkacağız. Madem Allahu Teala bizlere böyle fırsatları vermiş, madem Allahu Teala böyle lütuflarda bulunmuş, bize düşen nedir? Yapmış olduğumuz kötülüklerden, günahlardan, hata ve kusurlardan dolayı samimi bir şekilde pişman olmak. Allah'ım bugüne kadar günah işledim. Allah'ım bugüne kadar sana secde etmedim. Allah'ım bugüne kadar çoluk çocuğuma sahip çıkmadım. Kızıma, gelinime sahip çıkmadım. Senin istediğin şekilde örtmedim. Senin istediğin şekilde tesettüre bağlamadım. Söz veriyorum, bundan sonra ailemle, çevremle, komşumla sana kulluk edeceğim ölünceye kadar. Böyle bir sözü Allahu Teala vererek Allahu Teala Azze ve Celle olan bağlılığımızı arttırmalıyız. Müslüman kardeşlerimize karşı olan sorumluluklarımızı bilmeliyiz. Çünkü Allahu Teala bizi onlardan, onları bizden mesul kılmıştır. Bu münasebetle bizler bu gecemizi güzel ve mükemmel bir şekilde idrak edelim ki dünyada da ahirette de izzet ve şeref sahibi olalım. ما قرأناه ونور ما تلونه هدية واصلة إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأولاده وأزواجه. Özellikle hasta olan kardeşlerimize, sıkıntıda olan kardeşlerimize, dünyanın dört bir tarafında eziyet ve işkence altında olan Müslüman kardeşlerimize Allah rızası için bu gece bol bol dua edelim.